Fatma anneciğim ne yapıyorsun? Ödevini mi yapıyorsun?
Hayır.
Ne yapıyorsun peki?
Bak.
Ne çizdin? Tung tung.
Tık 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 tık.
Tung tung sahuru mu çizdin?
Evet.
Anneciğim onu neden çizdin ya? Bunun yerine ödevlerini yapsana.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sihirli defter bir şey çizince karşıda çıkıyor.
Ne? Ne diyorsun Fatma?
Bak şimdi tung tung sahur.
Evet.
Gel yazdım. Bak tung tung sahur gel. Bir pokus pokus.
Fatma anneciğim gerçekleşti. Ya ne yaptın ya? Bunu neden getirdin ya? Geçen gün yine buradaydı bu. Anneciğim neden yaptın?
İşte.
Şuna bak ya, sana bakıyor. Ay.
Canım sıkıldı. Hayır.
Anneciğim bak elinde sopa var. Sinirlendirme bence onu. Bak sana vurur.
Hayır. Olmaz.
Vurur bak elinde sopa var. Bak bak aha salladı vallahi. Vallahi salladı sana. Fatma bak bir sefer de bana bakıyor.
Silgi getirdim. Silgi, silgi, sileceğim.
Silgi mi getirdin? Gidecek mi ki? Emin misin?
Evet sileceğim.
Ah, yürümeye başladı. Ah gidiyor. Nereye gidiyor ya? Allah Allah. Fatma, Fatma anneciğim. Tung Tung Sahur nerede?
Gitti.
Gitti mi? Aa, sildin mi?
Hı hı.
Ay gerçekten sildin gitti. Fatma anneciğim bak benim işim var. Mutfağa gidiyorum. Böyle şeyler çizme anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım ödevini yap çıkar da.
Tamam anne. Evet arkadaşlar, Bombardino Krokodilo çizmek için bana bol bol like atın. Evet şimdi çiziyorum. Annem duymasın. Arkadaşlar bakın çizdim. Bombardino Krokodilo. Şimdi gel yazacağım. Bakın yazdım gel. Bir, iki, üç, pokus, pokus. Aa geldi. Şimdi anneme sürpriz yapacağım arkadaşlar. Anne! Anne gel çabuk. Ne?
Ne oldu Fatma?
Bak Bombardino Krokodilo çağırdım.
Aa! Fatma sen ne yaptın? Şuna bak, en tehlikesini çağırmışsın. Bu en tehlikeli. Fatma sen ne yaptın? Ya bu bomba atıyordu. Hadi evimiz yanarsa.
Bir şey olmaz, silerim.
Anneciğim şuna bak ya.
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Aa! Her tarafı yakıyor Fatma bu.
Non crede in Allah e ama le
Sileyim mi? Anne siliyorum.
Tamam hemen sil Fatma, küçücük kaldı zaten, küçülüyor. Sildikçe gidiyor, küçülüyor.
Sildim.
Fatma gitti tamam. Gitti anneciğim. Artık şu defteri bana verir misin? Ver bakalım.
Hayır.
Fatma yapma anneciğim ya.
Anne tralala tralala çağıracağım.
Hangisi?
Köpek balık ayağı ya.
Ya yapma, çağırma kızım, çizme artık. Verir misin onu bana? Ver hadi ver.
Hayır.
Fatma ver anneciğim. Ver kız.
Hayır.
Aa Fatma kaçma anneciğim. Verir misin şunu? Kaçtığına bakın arkadaşlar ya. Ben bu kızı ne yapacağım şimdi? Verir misin anneciğim? Artık böyle yaramazlıklar yapma, kocaman kız oldun. Aa Fatma anneciğim yapma, getir hadi. Şimdi yakalayacağım seni. Gel buraya, gel gel. <laughs> Yakaladım. Yakaladım seni. Geç bakalım içeriye. Ver defteri şimdi bana.
Vermeyeceğim.
Ver ver ver. Ver diyorum sana.
Vermeyeceğim.
Aldım.
Ya.
<laughs> Aldım bu defteri, çöpe atıyorum, tamam mı?
Hayır.
Hı, sen görürsün şimdi. Sihirli deftermiş. Ne sihirli defteri bu ya? Normal bir defter. Ben bunu şimdi çöpe atıyorum arkadaşlar. Evet, çöpümüzü attık. İçeri doğru girelim. Fatma ne yapıyorsun sen bakayım burada? Ha? Görmedin değil mi?
Yok, görmedim.
Ha tamam.
Tamam anne, ödevlerimi yapacağım. Senin sözünü tutacağım.
Tamam anneciğim benim. Canım kızım. Hadi bakalım ödevlerini yap. Ay annesi yesin bunu. Kız nereye gidiyorsun? Odaya geç. Ha çantan orada mıydı?
Çantamı alacağım.
Tamam anneciğim. Ben de biraz şurada oturayım.
Created with free version for non-commercial use.
Çok yordu bu kız beni ya. Of, biraz oturayım dinleneyim.
Evet arkadaşlar, sihirli defter yok. Annemi görmeden hemen gitmeliyim. Yes. Evet arkadaşlar, ne çizeyim? <gasps> Tralala tralala mi çizeyim arkadaşlar? Evet, like attım. Onu çiziyorum. Evet arkadaşlar, tralala tralala çizdim. Bakın. Şimdi çağırıyorum. Evet, gel de yazdım. Pokus pokus çağırıyorum arkadaşlar. Evet, geldin. Oynayalım mı seninle? Top hem de. Sever misin top oynamayı?
Evet, getirdim. Hadi oynayalım.
Bu top çok güzelmiş gerçekten. Masmavi. Benim ayakkabımın renginden. Hadi oynayalım. Hadi bakalım. Hoppa. Atamıyorsun Fatma. Hadi atsana. Hadi sabırsızlanıyorum. At bakalım. Ah, ben de sana vurdum, gördün mü? Ah. Vay, çok güzel oynuyoruz biz. Oley. Vay. Hadi at bakalım. At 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 at. Oo, çok güzel oynuyorsun Fatma. <laughs> Nereye gittin Fatma? Ah, burada mıydın? Hadi at bakalım. Oley. Ay, gol gol. Çok güzel oynuyoruz ya biz.
Created with free version for non-commercial use.
Oley, annem beni görmesin. Oley. Hadi sıralım. Attım. At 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 at. İzleyeceğim, izleyeceğim. Çabuk çabuk.
Bu sesler de ne? Fatma.
Annem görmesin, annem görmesin. Sakın annem görmesin. Annem görmesin.
Fatma ne yapıyorsun anneciğim? Fatma.
Annem görmesin sakın. Troller, troller. Ya, ya.
Fatma. Fatma kendine gel. Aa, Fatma ne yapıyorsun anneciğim sen böyle?
<laughs>
Ne oldu sana?
Allah arıyormuş.
Rüya mı gördün? Kabus mu gördün? Ne yaptın?
<laughs>
Ne gördün rüyanda? Söyle bakalım.
Anne bir, bir resim defteri vardı. O da tuk tuk sahur çiziyordum ilk.
Evet.
Canlanıyordu böyle.
Aa, ee, başka?
Ondan sonra Bombardino, Krokodilo çizdim. Evimizi bombalıyordu. Ondan sonra sana e, şunun ismi neydi? Hadi şey oluyor. Ayakkabısı vardı.
Tralel.
Ay, Tralalero, tralalero çağırdık.
Tralala mı?
Onunla top oynadık. O çok iyiydi ya. İki tane önce zaten ben gerden alıyordu.
Fatma ay çok korkuttun beni ya. Üf, ben de bu sesle ne diyorum? Tamam kalk kalk hadi ya. Allah Allah. Kalk hadi ya. Ver elini kalk. Ah, gel elini yüzünü yıka. Ay yorulmuş kız ya, şuna bak. Hadi git de yıka elini yüzünü. Koş.